Göz gezdirmek. Gözü ne yapıyorsun? Gezdiriyor mu? Nasıl gezdiriyorsun? Göster bakayım kafanla. <laughs> Çocuklar, şimdi biz e, deyimlerin, deyimler ve atasözleriyle ilgili, daha çok deyimlerle ilgili bir materyal hazırladık. Bu materyalleri de e, okulda sergiye açtık. Arkadaşlarımız gezecek. Ben de tek tek bunları sizin için çekeceğim. Evet Tuğra, sen hangi e, deyimi hazırladın?
Efendim. Gözü yolda kalmak.
Gözü yolda kalmak. Evet, çok güzel. E, senin adın neydi?
Deniz.
Deniz, hangisi senin? Aa, mumları yanmamış. Evet, söyle bakalım. Yalancının
Mumu yatsıya kadar yanar.
yatsıya kadar yanar. Yatsı nerede? Burada. Ne demek? Yani söylediğimiz yalan hemen ortaya çıkabilir, değil mi? Tamam, teşekkürler. Gel bakalım. Bu ne?
O benim değil.
Pervane olmak.
Peşinde pervane olmak. Ne demek biliyor musun?
Biliyorum.
Söyle bakayım.
Sevdiğinin peşinde dolaş.
Evet, çok güzel. Bu ne?
Benim iki tane var.
İki tane var. Oo, çok güzel. Çok iyi yapmışsın.
Bir tanesi şey, bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Heh. Çok güzel.
Burada ikisi de aynı anlamda. Burada bir eli, daha doğrusu bir şeyi tek başına yapmak, yapmaktan ise yardım isteyerek, yardım isteyerek şey beraber yapmak daha mantıklı.
Heh. Birlikte yapmak. Çok güzel. Aferin sana. Evet.
Diğerinde de hani aynı.
Aynı değil mi?
Aynı.
Çok güzel. Tebrik ederim. Siz?
Biz bunu yaptık. Yüreği hoplamak.
Yüreği hoplamak. Niye hoplar insanın yüreği?
Böyle çok heyecanlanmak ya da korkmak.
Çok.
Evet.
Evet, çok güzel. Kalem
Kalem kılıçtan keskindir.
keskin midir gerçekten? Evet. Ne demek istedi biliyor musun?
Hmm.
Yani bir takım şeyler e, zorla olmaz, değil mi? Kılıçla, işte silah zoruyla olmaz. Bazen eğitimle de bazı şeyler halledilebilir, değil mi? Evet.
Zaman kazanmak.
Zaman mı kazandınız? Nasıl kazandınız? Ne yapmak istiyorsunuz yani?
Birisini oyalayarak ihtiyacı olan zamanı mümkün olduğunca uzatmaya çalışmak.
Çok güzel. Burada bir şey var. Ee, zil çalmak. Ne iş zil çalmak? Etekleri mi?
Evet.
Ne, ne yaptın?
Yani çok sevinmek.
Çok sevinmek.
Güzel bir ortamda mesela kuşlar falan var.
Heh.
Kız da mutlu oluyor.
Kız da mutlu oluyor. Etekleri zil çalıyor. Peki burada bir kapı var.
Açık kapı bırak.
Açık kapı mı bıraktın sen şimdi? Kime bırakıyorsun bu açık kapıyı? Ne demek istiyorsun?
Ee, bir konuya daha sonra dönebilmek.
Evet, çok güzel. Teşekkür ediyorum. Sıra sende. Ne, sen hiç sana uygun bir şey hazırlamamışsın gibi geldi bana. Ne bu?
Ee, kaşlarını çatıp küskün küskün bakmak.
Ya.
Evet, surat asmak ama sen hiç surat asmıyorsun değil mi? Adamın bu ne? Ne yaptın?
Kafasının ampulü yanmak.
Aa, kafasından pul yanmak. Söndür bakayım. Yak bakayım. Ne demek bu?
Aklına yeni bir fikir gel.
Çok güzel. Aklına yeni bir fikir gelmiş. Sen ne yapıyorsun?
Göz gezdirmek.
Canlı.
Göz gezdirmek.
Göz gezdirmek. Gözü ne yapıyorsun? Gezdiriyor mu? Nasıl gezdiriyorsun? Göster bakayım kafanla. <laughs> Hızlıca. Evet, bir şeyi söyle tanımını.
Bir şeyi bir yere incelemeden bakıp geçmek ya da çabucak geçmek.
Çabucak incelemek.
Göz boyamak.
Göz boyamak. Evet, gözü boyuyor.
İyi olmayan bir şeyi iyi gibi göstermek.
Evet, çok güzel, bence çok iyi yapmışsın.
Sakla samanı gelir zaman.
Sakla samanı gelir zaman. Evet, ülkemizde hala geçerli. Samanlar değer, değerli. Evet, ne demek? Ya bir şeyi saklayıp de, e, ileride onu kullanabilirsin değil mi? Yani evet, bu kız çok güler yüzlü ama burada bir kız var. Surat, surat ne yapmış?
Surat asmak.
Surat asmak. Ne yaptın? Askıya mı astın?
Evet.
He, ne demek surat asmak?
Ee, kaşlarını çatıp küskün küskün bakmak.
Aa, hiç sana benzememiş bence de. Evet. Aras Efe, kim ne yapmış bunlar? Bunlar ne?
Biz küplere binmek deyimini yapacağız.
Küplere binmek. Ne demek küplere binmek?
Haddinden fazla
Haddinden fazla öfkelenmek.
Evet, çok kızmak değil mi?
Kızmak, etrafa ateş saçmak.
kızmak fazla.
Efra, etrafa nasıl ateş saçıyorsun? Saç bakayım.
Saçamam.
Saçamazsın.
Ben,
Peki bu kız uyuyor. Ne yapıyor bu kız?
Ayağını yorganına göre
Ha, yorganına göre uzatmış mı?
uzatmamış.
Uzatmamış. Ne demek?
Her insan, her insan harcayacağı parayı gelirine göre ayarlamalı.
Sen ayağını yorganına göre uzatıyor musun?
Uzatıyorum.
Ha, iyi bari. Sen ne yaptın?
Ben büyük balık küçük balığı yutar yaptım.
Büyük balık küçük balığı yutar. Gerçekten de yutar.
Evet.
Ne demek olduğunu biliyor musun?
Ee, genel iş hayatındaki alt ve üst e, şey ilişkisini vurgulamak için kullanılır.
Evet. Evet. Doğru. Patron işçiyi ezer.
Evet.
<laughs> Evet. Söyle bakalım.
Üzüm üzüme baka baka kararır. Anlamı her zaman bir arada olan insanlar.
Evet. Yani sen nasılsan arkadaşın da sana benzemeye başlar, değil mi? Evet, doğru diyorsun.
Ben de komşum komşunun külüne muhtaçtır yaptım.
Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Şu kül mü?
He.
Çok büyük kovan var ama.
Ne demek biliyor musun?
Hayır.
Yani komşu komşuya her zaman e, yardımcı olabilir, değil mi? En ufak bir şey de bile, en böyle gereksiz kül dediğimiz şey bile komşunun ihtiyacı olabilir. Sen ne yaptın?
Damlaya damlaya göl olur.
Damlaya damlaya göl olur. Ne demek? Kumbaraya bir şeyler atıyoruz, ne oluyor?
Taşı.
Taşıyor. Sonra ne alıyoruz onunla? Bisiklet alıyoruz, değil mi? Birikimle alakalı. Evet.
Ya biz göz göz gezdirmeyi yaptık.
Göz gezdirdiniz. Parkta mı? Ne demek göz gezdirmek?
Ee, bir şeyi dikkatlice incelememek. Yani üstünden hemen hızlıca geçmek.
Hızlıca geçmek diyorsun. Teşekkürler. Evet. Sen?
Şey,
Ağaç.
ağaç yaprak
Yaşken.
yaşken eğilir.
He. Ne demek yaşken eğilmek? Yani bir ağacı veya bir insanı diyelim küçükken eğitmeliyiz, değil mi? Büyükken eğitmek zor olur.
Evet.
Çok güzel.
Üç tane yapmış. Hangisini okuyacağımı bilmiyorum.
Evet. Bu ne?
Ee, bu ekmeği taştan çıkarmak.
Ekmeği taştan çıkartıyor. Ne demek?
Ee, geçimini sağlamak da çok becerikli olmak.
Evet.
Ne yapıp edip geçimini sağlamak.
Çok iyi. Burada başka bir şey var mı? Açık kapı bırakmak yapmışsın.
Ee, yok onu arkadaşım söyledi.
Evet. Bu küçük bal kabağı kafasında olan.
Bir kişinin sadece e, bir olaydan zarar görmesi.
Evet. Olay onun başında patlaması, değil mi? Ba- kabak başında patlamak. Güzelmiş. Patlamış. Güzel yapmışsın. Bu ne?
Mahalleyi ayağa kaldırmak.
Mahalleyi ayağa mı kaldırdınız?
Evet.
Ne zaman? Nasıl? Ne demek?
E, bağırıp çağırarak konu komşuyu rahatsız etmek.
Rahatsız etmek, değil mi? Mahalleyi ayağa kaldırıyor. Bunlar da müzik sistemi yapmışlar. Bu ne adamım? Ne yapıyorsun bu tabanları?
Tavanları yalamak.
Tabanları yağlıyor mu?
Evet.
Ne demek?
Ee,
Zorunlu bir durumda
zorunlu bir durumda.
kaç kaç kaçmak, değil mi? Hızlıca kaçmak. Ya da erkeğin yüzde erkeğin yüzde kaçı kaçmaktı?
Hocam uzak
Erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır diyeceksin. Tabanları yağlamak. Bu ne adamım?
Lafla peynir gemi yürümez.
Evet. Doğru, çok güzel. Lafla peynir gemisi yürür mü? Yürümez. Ne demek olduğunu biliyor musun?
Bunu.
Şöyle yapacağım, böyle edeceğim ve benzeri demekle yapılması gereken iş gerçekleşmez.
Heh. Heh.
E, işi yapmak gerekir.
Fa- Evet, iyi başlaman gerekir değil mi? Çok güzel, tebrik ediyorum. Bu güzel bir kediye benziyor. Bu kedi de bir şeyi dökmüş gibi sanki.
Evet. Evet. Ee, süt dökmüş kedi. Birinci anlamı suçunu bilerek, suçunu bilerek bundan utanç duymak.
Gibi olmak. Heh. Evet.
Uysallaşmak.
Uysallaşmak.
Üçüncü anlamı bir köşede sessizce oturmak.
Sen kendine uygun bir şey seçmişsin gibi sanki. Süt dökmüş ke- kedi gibi uysalsın biraz daha, değil mi? Sakin sakin.
Dördüncü de kabahatini bilerek ses çıkarmak.
Zeynep sen? Ses çıkarmamak. Güzel. Ee, burada gözler var. Dört tane hem de.
Dört gözle beklemek.
Dört gözle beklemek. Kimi bekliyorsun dört gözle?
Yani bir işi yapmış, onu güzel mi yapmış, kötü mü yapmış onu bekliyor.
Ha, onu bekliyor. Hmm. Tamam, güzel. Bu kimindi? Dünyaya kazık çakan kimdi? Heh.
Ee, dünyaya kazık çakmak yani hiç ölmeyecek kadar uzun yaşamak.
Yaşamak, e, evet. Doğru. E, hatta şey derler değil mi? Ya ne uğraşıyorsun? Dünyaya kazık mı çakacaksın? <laughs> Evet. Seninki?
Avcunu yalamak.
Avucunu yalamak.
Ay çok güzel yapmışsın ya. Avucunu yalamak. Biraz sanki toplumumuzda avucunu yalamak biraz e, kaba gibi kalıyor değil mi? Evet.
Anlamı istediği olmamak.
Ne olmak?
İstediği olmamak. Ya da
İstediği olmama, evet. Ne?
umudunu elde edememek.
Evet, umduğunu elde edememek. Güzel. Avucunu yalarsın diyor. Evet.
Küplere binmek, haddinden fazla öfkelenmek, kızmak, sağa sola ateş saçmak.
Sen bazen küplere biniyor mu? Bilmiyor musun? Hocam biniyor mu? Küplere binmiyormuş. Küpleri yok. Kürelere mi biniyor? <laughs> Evet. Siz ne yaptınız?
Ee, ağzı sulanmak.
Ağzı sulanmak. Neye sulandı ağzınız?
Ee, ağzımız mı? Meyve sulanmak.
Meyve <laughs> sulan. Ama bir iş e, gerçek anlamı ne olabilir?
Ee, gerçek anlamı birincisi bir şeyi çok istemek, ikincisi de yemek yeme isteği duymak.
Çok istemek. Evet, olabilir. Doğru, gerçek anlamda da kullanılabilir. Burada birileri daha vardı. Ayağını, evet, ayağını yorganına göre uzatmak.
Yorganına göre uzatmak.
Bu prenses ayağını yorganına göre uzatmış mı?
Uzatmamış.
Uzatmamış. Ne demek?
Harcamalarını gelirine göre yapmak. Fazla açılmamak.
Evet, fazla açılmamak. Aynı öğretmeniniz gibi değil mi? Ben ayağımı yorganıma göre uzatamamış olabilirim. Evet.
Atı alan Üsküdar'ı geçer.
Atı alan Üsküdar'ı geçer.
Üsküdar mı burası?
Evet.
Geçmiş, almış, geçmiş adam. Ne demek?
Ee, a- bir, bir işi yapıldığında bir daha bütün fırsatların kaçması ve geriye yapılacak hiçbir şeyin kalmaması.
Evet. Var mı konuşmayan? Çocuk var mı? Ne? Anlamını sormadım mı? Tamam, gözü yolda kalmak.
Ya dört gözle bir sevdiğini beklemek.
Evet, çok güzel. Bravo. Tebrik ediyorum.
Senin beklediğin var mı?
Beklediğin var mı senin?
Var mı bir beklediğin?
Gözün hiç yollarda kaldı mı?
Niye ilk teyzen de beklersin dayını, amcanı gurbette, uzakta?
Ya niye gülüyorsun?
Ya illaki, illaki başka birini mi beklemek lazım?
<laughs> Çocuklar çok teşekkür ederiz. Çok güzel çalışma olmuş. Alkışlayalım kendimizi. Harika. İşte İsmet İnönü'nün e, süper öğrencileri. Tebrik ediyorum sizi.